Arkadaşlar merhaba, Tammat Matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle tamsayı kuvvetlerinden söz edeceğiz. A pozitif reel sayıların elemanı ve N de doğal sayıların elemanı olmak üzere A üzeri N dediğimiz ifade aslında arkadaşlar aslında nedir? N tane A'nın çarpımıdır. Bunu daha önce söylemiştik zaten. Eksi A üzeri N dediğimiz ifade ise N çiftken A üzeri N'ye, N tekken de eksi A üzeri N'ye eşit olmaktadır. Yani buradan şunu anlıyoruz. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif, yine negatif sayıların tek kuvvetleri negatiftir arkadaşlar. Bu önemli bir ayrım. Sorularda dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta. Devam edelim. İlk örneğimiz şu şekilde. Eksi 2'nin kübü artı eksi 3'ün karesi eksi eksi 4 işleminin sonucu soruluyor. Eksi 2'nin kübü arkadaşlar nedir? 3 tane eksi 2'nin yan yana çarpımıdır değil mi? Eksi 2 çarpı eksi 2'den 4, 4 çarpı eksi 2'den de eksi 8 sonucunu elde etmemizi sağlar. Yine aynı şekilde eksi 3'ün karesi 2 tane eksi 3'ün çarpımı anlamına gelmektedir. Eksi 3 çarpı eksi 3'ten 9 sonucunu elde ederiz. Ve arkadaşlar son olarak eksi 4'ün birinci kuvvetini elde etmemiz isteniyor. Bu da eksi 4'e eşit olmaktadır gördüğünüz gibi. O halde işlemde yerlerine yazacak olursak bulduğumuz değerleri eksi 8 artı 9 eksi eksi 4'ten cevabımız eksi 8 artı 9 artı 4'e yani 5'e eşit olacaktır. Devam edelim. Birinci sorumuz şu şekilde. Eksi 3'ün kübü artı eksi 3'ün karesi işleminin sonucu soruluyor. Arkadaşlar eksi 3'ün kübü demek 3 tane eksi 3'ün yan yana çarpılması anlamına gelmektedir. Bu da eksi 27'ye eşit oluyor arkadaşlar. Artı eksi 3'ün karesi demek de 2 tane eksi 3'ün yan yana çarpılması anlamına gelmektedir. Bu da 9'a eşit olmaktadır. O halde işlemimizin sonucu eksi 27 artı 9'dan eksi 18'e eşit olmaktadır. Devam edelim. Sıradaki sorumuz eksi 1'in 33. kuvveti artı eksi 1'in 44. kuvveti artı eksi 1'in 55. kuvveti işleminin sonucu sorulmuş. O halde yapalım işlemimizi. Eksi 1 üzeri 33 arkadaşlar nedir? Eksi 1'e eşittir. Çünkü üzeri tek sayı belirtiyor. Yani kuvveti tek sayı olduğundan direkt eksili olarak karşımıza çıkacaktır ifademiz. Eksi 1 üzeri 44 artı 1 olarak çıkacaktır. Çünkü dikkat ederseniz üzeri nedir arkadaşlar? Çift tam sayı belirttiğinden pozitif olarak çıkması gerekiyor. Artı eksi 1'in 55. kuvveti. 55 yine bir tek tam sayı olduğundan dışarıya eksi 1 şeklinde çıkacaktır ifademiz. O halde işlemimizin sonucu eksi 1 ile artı 1 birbirini götürdü. Direkt eksi 1'e eşit olmaktadır.
Sıradaki sorumuz eksi 3'ün 4. kuvveti artı eksi 3'ün 4. kuvveti işleminin sonucu kaçtır şeklinde gelmiş. Arkadaşlar şu şekilde şu kısmı şöyle düşünün. Eksinin olmadığını görürseniz 3 üzeri 4'ün 81 eşit olduğunu söyleyebilirsiniz değil mi? O halde bu ifade eksiği başına yazacak olursak eksi 81'e eşit olmaktadır. Çünkü 4 parantezin dışında yer almadığından eksi katsayısını etkilemiyor arkadaşlar. Bu ifadeyi bu şekilde açmanız gerekiyor. Fakat hemen yanındaki ifade artı diyelim. 4 parantezin dışında yer aldığından hem eksiği hem de 3'e etkilemektedir. Dolayısıyla aslında ne anlama geliyor bu arkadaşlar? 4 tane eksi 3'ün çarpımı anlamına geliyor. Ve buradan da üst bir çift tam sayı olduğundan artıya dönüşecektir işaret. Direkt 81 olarak ifadeyi tanımlayabiliyoruz. 81 eksi 81'den de cevabımız 0 oluyor. Bu iki ifadenin ayrımını iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi üst eğer parantezin dışında değilse içerideki işareti kesinlikle etkilemez. Hemen şurada görüldüğü gibi. Devam edelim. Sıradaki sorumuz eksi 3'ün kübünün sıfırıncı kuvveti artı eksi 3'ün sıfırıncı kuvvetinin kübü eksi eksi 1'in kübü işleminin sonucunun kaç olduğu sorulmuş. Hemen yapalım arkadaşlar. İçerisi sıfırdan farklı bir sayı gördüğünüz gibi. Üzerinde de sıfır katsayısı var. O halde ifadenin direkt 1'e eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Artı eksi 3'ün sıfırıncı kuvvetinin kübü sorulmuş arkadaşlar. Buradan da ne olduğunu söyleyebiliyoruz. İfadenin eksi 1'e eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Ve eksi 1'in kübünün de yine eksi 1'e eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar buradan gelen işlemin sonucu 1 eksi 1 artı 1 şeklinde tanımlanacaktır. Eksi 1 ile artı 1 birbirini götürdü. Cevabımız 1'e eşit oldu. Beşinci sorumuz n bir doğal sayıymış. Buna göre eksi 1 üzeri 2n eksi eksi 1'in 2n artı 1. kuvveti artı eksi 1'in 4n artı 1. kuvveti işleminin sonucu soruluyor bize. Hemen yapalım işlemimizi. N'in doğal sayı olduğunu biliyoruz sadece. Eksi 1 üzeri 2n dediğimiz ifade. 2n bir çift sayı belirtecektir. Dolayısıyla eksi ortadan kaybolacaktır. Direkt cevabı 1 olarak tanımlayabiliriz. Eksi. Eksi 1'in 2n artı 1. kuvveti. Arkadaşlar 2n dediğimiz ifade çift sayı. Çift sayı artı 1 ile topladığımızda bir tek sayı elde edeceğiz. O halde eksi 1'in üzeri tekse dışarıya eksi 1 olarak çıkacaktır. Yazıyoruz. Artı eksi 1'in 4n artı 1. kuvveti. 4n bir çift sayı artı 1 ile toplandığında tek sayı elde edilecek. Dolayısıyla dışarıya eksi 1 olarak çıkacaktır ifademiz. Buradan işlemin sonucu 1 artı 1 eksi 1'e eşit olmakta. Eksi 1 ile artı 1 birbirini götürdü. Cevap 1.
Sıradaki sorumuz 6. soru. X'i eksi 2, y'yi de eksi 3 olarak tanımlamışız. X üzeri eksi y artı y üzeri eksi x işleminin sonucu soruluyor. Hemen yapalım işlemimizi. Eksi 2'nin kübü artı eksi 3'ün karesi şeklinde tanımlanacaktır. Bu da arkadaşlar 3 tane eksi 2'nin çarpımı olduğu için eksi 8 şeklinde tanımlanır. Artı 2 tane eksi 3'ün çarpımından da buradan 9 sonucu gelir. 9 eksi 8'den cevabımız 1'e eşit olmaktadır. Bu soruyla birlikte videomuzun sonuna geldik. İyi çalışmalar diliyorum.